Herkese günaydın. İstanbul'daki karavan fuarı için yola çıktık. Çıktık mı lan? Çıktık mı lan?
Merhaba. Günaydın. Günaydın.
Bakalım fuarda neler var. İlk molamızı verdik. Bir kahvaltı yapıp buradan yola devam edeceğiz. Keşke bir şey alaydım ya.
Gimbal mı? Başla.
Başla sırsını.
Tamam, keseriz onu.
Bir başla sırsını.
Kesme, kesme. Lan keseriz onu.
Başla Baştan aç abi.
Kesme, baştan aç. Ebenin
Çok titreyeceğim. Tamam yeter. Tamam.
Şimdi yakattan ilk başta çıkalım.
Sineklik falan da yapmışlar ha.
Yani aslında aşı
Lüks bir otobüsten. Klasik. Oralar göçebe.
Ne güzel yapmışlar. Motoru niye açmadın?
Açma.
Açma ama. Dayım sağ olsun diyor ha.
Tabi. Dayı önemli.
Yapacaksan böyle yapacağım oğlum.
He?
Yapacaksan böyle olacak. Aa ben yapmış. Arka camlar şu siyah benekli camlar var ya. Onları yaptısı daha iyi olur.
Ne bileyim işte.
Oğlum elektrikli taşılardı daha iyi.
Bari şunu sıfırını bulup taksalarmış.
Ben de İstanbul'dayım.
Bana falan tamam ha.
Hayır, kaplamalar yapmışlar da bak.
Akşama geleceğim. Akşam şu şeyi yapacağım.
Kızılcanamı yapacağım sabah.
Siperliği oturtturmamışlar.
He?
Siperliği oturtturmamışlar.
Söyle tanıdık usta vardı.
Silikon milikon hiçbir şey yapmamışlar.
Emanet yapmışlar ya.
Oğlum emaneti mi olur bunun?
Emanete.
Silikon var oğlum içinde.
Abi T2'nin içi bu şekilde inceden.
Dolabı falan iyi.
Kanka bak şu dönerli.
Aynen işte onunla.
Şöyle dönüp geçip.
Aynen. Yani rahat rahat geçmek için. Okan abi yatak odan fevkalade.
Çok güzel. Kafayı vurur zaman üstüne çıkınca.
Yaşam tarzı.
Şu basit olanlara da binek hatta. Belki basit şöyle bir şeyler buluruz.
Tamam. Buraya herkesi çıkarmazlar abi. Çıkabiliyoruz mu?
Yok biraz kalabalık değil.
Aha.
Ama şey acı içerisinde.
Hı?
Böyle askeri ranza.
Abi.
Genelde tasarımlar böyle ama güzel. Bizim şeye uyabilecek şekilde. Masalar oynarlı olduğu zaman daha güzel.
İki kişilik yatak odası.
Şöyle. Bak şöyle.
Hı? Ya değil mi? Yaşam alan, aa lavabo burası. Ya bizim de ayıracağımız alan bu kadar zaten.
Yani karşılıklı bir de karşıya baksanız.
Bir lavabo, aynen. İşte, ah, malzemeler hafif gördün abi.
Evet.
Bunlar hiç yüke gelmemesi için. Hadi inelim abi, herkes baksın.
Ne?
Bu tam senin arabaya göre Okan. İsmi de güzel, Tospik.
Ondan düşünebilirim diyor.
Aynen aynen. Çıkar artık. Okan sanki alacakmış gibi pazarlık ediyor ya.
Oraya niye çıkamadı acaba? Ne konuşuyor ki, çok merak ediyorum ya.
Sonra
Murat gaza getirdi.
Bunlar tam fiyat arkadaşlar. Aynen 10 TL.
görmüş olduğumuz çadırın <clears throat> şu çadır komple şu şekil alıyor. Şu kocaman hale alıyor. Küçük görmüş olduğunuz küçük araba. Karavan fuarı gayet başarılı.
Dayı oradan gel gel.
Çok güzel ürünler var. Bakalım <clears throat> daha değişik neler görebileceğiz. Genel itibariyle yapı itibariyle bütün ürünler hep aynı. Farklı bir şey göremedik.
Leo seni çağırıyor.
Komşu. Ben mi? Yine bir tasarımla alakalı mısın?
Size demedim, arkadaşımı çağırdım da özür dilerim. Kanka, yerli üretim ya. Bize maliyet açısından çok düşük olur.
Aynen.
Şunu çeker misin?
Aydınlatmayı gördün mü?
TF Ford var ya.
Onu çektim de şu ambiyanslar gayet başarılı.
Çok güzel. Zaten elektrikli bu biliyorum.
Aynen.
Şu da şöyle dönüyor. Yani şöyle, şöyle dönüp geçmek için.
Aynen yavaş. Şimdi Murat abi videoyu bitsin sonra bir şey diyeceğim de.
Efendim?
Vay. Çok güzel.
Ne var?
Hoca şuraya yatak odası geniş tutulmuş.
Heh, işte böyle olacak ya.
Bak şey. Dijital panel.
Dijital panel. Yoruldun herhalde.
He işte.
Yemekte ne var? Üzüm mü var?
Üzüm yiyorsun.
Yatak odası başarılı.
O buraya geliyor komple.
İş bitiyor, bu tarafa geliyor.
Şunları nasıl yapıyorlar acaba? Kanka şu gördüğün yer var ya. Yatak odası. Yatak odası buraya geliyor. Gelmez diyor.
Karavan fuarı beklentilerimizi karşılamıyor biz çılgın ekip olarak.
Çok lüks ya.
Standart bu.
Çok lüks abi.
Standart.
Karavan dediğin gece kondu olacak abi.
Çok lüks.
Kendin yapacaksın.
Vay acaba. Evet.
Biz buraya niçin geldik, neden geldik?
Bu bizim
He, şeyde gördüydüm ben bunu.
yapıştırırken kullanılan sıvı gibi bir şey değil. O reklamlarda var oğlum.
Hmm.
Ne kadar?
60 lira fuar fiyatı efendim. Normalde internette 90 liraya satışını yapıyoruz. Şu andaki fiyatı 60 lira.
Alt aparatı bu mu?
Tabii onu zaten enjektörden çekersen o yapıştırır. Şu zaten mecbur veriyorum efendim. Matkapla kullandığımız zaman matkap aparatı. Sağ olun.
Çabuk kırılma yapar mı?
200 ton güce kadar dayanıklı. Çelik yaydır. Çelik olduğu için güce dayanıklıdır efendim.
Bir tane alalım o zaman ya.
Gergin Garaj'ın standındayız. Bizim yaşantımız, bizim tarzımız bu.
Evet.
He? Bu nokta. Mekik motor zaten.
T2'nin şu motor şeyi olmazsa mesafe.
Aynen.
Ben gördüm onu yaptık.
Arka yatak oluyor ya.
Hayır hayır. Komple bu şekilde bir şey yapıyor.
Yanlış yerlere takmışlar. Ses tatmin edici ses veriyor.
Hacı bizim
Ben telefonu mu ya? Kim bakıyorum?
invertör hacı.
Hı.
O ne hocam? Araba için mi hacı?
Hı.
Oğlum şu iyiymiş lan.
Koray. Kendini.
Aa ben.
Aa sen.
Ah.
Vallahi yavrusunu buldum. Ha?
Şimdi çocuğunu şuradan takacağım.
Aynen. Kendini şarj edeceksin onunla.
Ondan sonra bakacağız.
Canın sağlığı.
Kendine iyi bak.
Okan.
Bu insanlar nereye söylüyor?
Gel.
<laughs>
Hemen aydınlatayım. Bak buraya. Sana en büyük boyundan almamız lazım.
En büyük boyu vakumlusu.
Vakumlu.
Hayır böyle. Ben şey yapmadan kendisi çekecek, anladın mı?
Anladım.
Okan üşenir ona.
Okan sen gene lüks istersin kanka. Gel ocaklar burada, ocaklar gel.
Şu öbür tarafta işte. Şu.
Yok.
Bu da
Şu.
Oradaki vardı ya ilk gördüğümüz ocaklı lavabo.
Aynen. Aynen. Evyeli. Bak şunlar da şeyler. Fırın mırın.
Tamam oğlum, fırın mı çekecek? Hastane mi açıyoruz? O kadar fırını ne yapacağım?
Yani bu.
Aynen.
Ama bizim oradaki gördüğümüz daha kullanışlıydı.
O da aynen daha kullanış.
Doğru.
Açılmıyor. Buzdolabı kanka bunlar da.
Çıktı.
Yeter oğlum ne olacak?
Alkol suyu yeter. Alkol için zaten. Başka ne için kullanacağım?
Ya bak büyükleri de var.
Bu daha büyük. Buzluğu falan da var mı?
Şş. He.
597 euro artı KDV. Daha uygun modellerde mevcut.
502'ye 597 euro.
Evet.
Ben Hakan abime Almanya'dan selam söylerim. Gönderir bana. Euro'ysa.
500 euro.
<laughs>
Euro'yu çok severim.
603 maliyet.
Evet. Enişte Doblosu açmış kendine. İşte pratik buna bakmıştık herhalde.
Baktım oğlum.
Hı-hı.
Hadi Kaç?
Hepsine bak.
Bu sene otobüs karavan çok meşhur olacak inşallah. Evet, bir 302'ye daha geldik. Oralar nereler göçebe adıyla buradalar. İnşallah biz de otobüs karavanımızla beraber bu kervana katılacağız. Şurada devasal devasal bir lüks karavan var.
Aynen gördüm.
Lüks segment. Abimiz yapmış keyfi, otobüsünü falan koymuş. Otobüsün içine güzel de şey koymuş. Dışarıda pratik şey. Ve bizim hayallerimiz olan 302. İnşallah bakalım.
Ankara'da kendi garajımız.
Kendi garajımız abi. Okan inceledin mi? Bunda hatırası kalsın.
İnceledim.
Hemen kartını bak.
T2 hediye olarak alacak.
Kartını al direkt. Abi kolay gelsin. Sağ ol, çarpı.
3 kişinin kartını aldım zaten. Başka yok. Yeter.
Oradan çıkış var mı hocam?
Buradan çıkıyorsun zaten. Şu an yok. Uzak olmasın.
O zaman fuar biterse kışkırtma başlasın.
Sigara içeriz ya. Büyüsün sigara içeriz.
Hadi çıkalım.
C E. Vurma la.
Ne yapıyoruz?
Fuarımız biter. Ankara'ya dönüş başlar. Ama hocam YouTube'a koyacağım bunu ben. <laughs>